Iğdır Üniversitesi'nin başarılı rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, öğretim görevlileriyle birlikte Karakoyunlu ilçesinde bulunan Ata Ocağı'nı ziyaret etti.
Kullanmışım.
Bravo.
Bunları çok çalışmışım. Bunların hepsini kullanmışım. Tırmık.
Tırmıklarımız. Sayın Rektörüm, bu da rahmetlik babamın kendi el yapımı kesek kırma dırmığı.
Yaklaşık beş yüz tarihi eserin sergilendiği Ata Ocağı'nda incelemelerde bulunan Gürel, buranın gençler ve çocuklar için büyük bir kültürel miras olduğunu vurguladı.
Akuşka bizim eski tencerelerimiz.
Tamam.
Bu bin dokuz yüz on yedide bölgeye atılan havan toplarından birisi.
Top.
Ziyarette TADEF Basın Sözcüsü ve İSTAD Başkanı ve Ata Ocağı'nın kurucusu Sefer Karakoyunlu tarafından karşılanan Rektör Gürel, Ata Ocağı'nda sergilenen eserler hakkında detaylı bilgi aldı.
Yani.
Dokuma makinesidir. Evet.
Hmm. Kan.
Hepsini kullandı sevgili. Vallahi zor çattı. Ama çattı.
Evet.
Öyle. Hocam kendinizi tanıyamayacaksınız öyle değil. Maşallah. Iğdır ili Karakoyunlu ilçesi, Karakoyunlu Ata Ocağı'ndayız. Buradan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Iğdır Üniversitesi Rektörümüz Sayın Ekrem Gürel Bey, Profesör Doktor Ekrem Gürel Bey aramızda. Bugün birlikte Karakoyunlu Ata Ocağı'nı dostlarla birlikte gezdik. Eski yaklaşık yüz yıl geriye gittik. Yani o dedelerimizin burada nasıl bir hayat sürdüklerini hep beraber müşahede etmiş olduk. Ve Ata Ocağı'nın otantik bölümüne geçtik. Bizde biliyorsunuz konak otağı kültürü vardır. Misafir odası şimdi diyorlar. Şimdi Karakoyunlu Ata Ocağı'nın konak otağındayız. Değerli rektörümüze bu bölgenin milli giyimini takdim ettik. Tekrar hoş geldiniz hocam. Şöyle yürek sözlerinizi alalım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet. Kıymetli başkanım, <clears throat> çok teşekkür ederim. Öncelikle çok etkilendiğimi ifade edeyim. Ben bu kadar muhteşem bir şey beklemiyordum. Malzeme beklemiyordum. Burada çok sayıda malzeme var.
Yaklaşık beş yüz malzememiz var, evet hocam.
Evet. Bunların hepsi tarihi ve güzel tarafı da çoğunu tanıyorum, biliyorum veya kullandım. Yani burada biliyorsunuz komşu köylüyüm ben, Kacar köyünden.
Çok güzel. Evet.
Ee, Iğdır için hakikaten sadece Karakoyunlu ilçesi için değil, Iğdır için, bölge için çok istisnai bir müze olmuş burası. Yani ata ve ocak iki kelime ama hakikaten evet, hem ata kelimesi hem ocak kelimesi ikisinin de anlamını karşılığını fazlasıyla veren bir mekana dönüşmüş burası.
Evet. Baba evi demek. Ata evi, dede evi demek.
Dolayısıyla Rabbim ömrünüzü bereketli kılsın. Burası bizim çocuk, çocuklarımız için, gençlerimiz için hakikaten büyük bir nimet.
Teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Ben altmışına merdiven dayayan birisiyim. Buraya geldim, kendim çocukluğuma gitmiş gibi hissettim.
Allah sağlık versin.
E, buraya aynen öyle, aynen öyle.
Bir anda bir zaman tüneline gitmiş gibi. Evet.
Hani geniş zamanda yine geleceğim. Hatta çoluk çocuk, hatta üniversiteden çocukları belki getirmemiz lazım.
Evet, Sayın Hocam o sözü de veriyorum. Üniversiteyle inşallah birlikte çalışırız. Burayı tanıtırız bütün öğrencilerimize de.
Yani çalışmadan öteye götürmeyi düşünüyorum başkanım. Biz buraya el koymayı düşünüyoruz. Sizi de nüfusumuza almayı düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ben yürekten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür, şeref verdiniz.
Sizi kutluyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten kültürümüz adına, tarihimiz adına bölgemiz için çok büyük bir hizmet bu. Sağ olasınız, var olasınız.
Çok sağ olun. Şeref verdiniz. Çok mutlu olduk.
Yürekten kutluyorum.
Teşekkürler.
Ziyaretin sonunda hatıra defterine özlü sözler yazan Rektör Gürel, Kafkas yöresel halk oyunları kıyafetini giyerek hatıra fotoğrafı çektirdi.